Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Five Nights at Freddy's'in ilk oyununu oynuyoruz. Daha yeni video çektim, yine ses gelmedi. Yani delireceğim artık bu sesten. İkide bir gelmiyor. Baldi'de de böyle olmuştu. Baldi videosunu izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Orada da hileli Baldi'yi oynadık. Soruların hepsi doğru oluyordu. Şimdi bu oyun ben önceden bir iki kez oynadım. O da gece biri oynadım. Şimdi ben satın almadım. Android oyundan yükledim. Yalan söylemeyeyim. Bir de e, şimdi burada hileli yükleyince böyle bir yer var. Şu kadar açtım. Şimdi oyuna başlayalım. New game diyorum. Yes. Burada işçi aranıyor. Saat on ikiden sabah saat altıya kadar. Biz şu an güvenlik görevlisiyiz. Daha yeni oyunda çok kötü şeyler oldu. It's me falan dedi. O It's me görseydiniz yani. Ee, hem de şu Freddy posteri değişmişler. Golden Freddy olmadı ama Freddy'nin posterine Freddy'nin kafası geldi. Yani geldi derken işte değişik. Sesi bir kapatalım. Belki sesim az geliyordur. Bu oyunlar yüzünden bunu nasıl ayarlayacağımı bilmiyorum. Yani oyunun sesi benden yüksek geliyor. O yüzden mikrofona biraz yaklaşıyorum. Şimdi daha yeni gece Bonnie ile Chica geldi. Şimdi aynısı gelecek ya gelir herhalde. Saat bir oldu. Burada Freddy'nin şeyine dokununca da bak şu poster var ya. Let's Let's Party yazıyor.
Da da dum dum dum
İşte onda oldu. Foxy
dum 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 dum.
Devam ediyor. Foxy koşarsa var ya oyunu kapar. Burada hemen bir hareket etsin direkt oyunu kapatır. Yani Foxy en korktuğum karakter. Daha fazla FNAF videolarının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenin ve abone olursanız sevinirim.
Da da dum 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 da dum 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 diddy dum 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 dum.
Şimdi e, belki diğer videoda Five Nights at Freddy's ikiyi oynarım. Yani eğer yorumlar Yazarsanız, yazmazsanız da oynamam. Çünkü benim için hem daha iyi olur, çünkü o oyundan çok korkuyorum. Hiç oynamadım. Gerçekten hiç oynamadım. Bunu tek oynadım. Üçü de oynamadım. Dördü de oynamadım. Dört çok korkunç diyorlar. Zaten videosunu izlemiştim. Ya onda herhalde kalp krizi geçirdim ya. Bir de ikide kapı yok diye korkuyorum. Mesela burada kapı var. Kapıyı kapatınca güvende hissediyorsun. Ama onda öyle bir şey yok. Yok, ışık tutmaz gece. Hello Foxy direkt öyle üstüne atlıyor ya bu. Oo, ne oluyor? Lan ne oluyor? Vay be lan. Daha ilk geceden direkt saldıracak herhalde. Kapıyı kapatsam mı ya? Kapıyı kapatsam. Kapı kapalı kalsın. Bak gelmiş zaten buraya. Şöyle ışıklara bakalım. Geldi. Haydi bakalım. O saat dört buçuk ya. Şöyle kameraya biraz bakalım. Bu ses ne lan? Freddy güldü sandım. Freddy herhalde gerçekten güldü ama kameraya baktı sadece. Yani hareket etmedi. Güldü. Yok çıkarmıyor. Ben iki kapıyı da kapatıyorum. Şarjım zaten altmış. Yeter bir saatliğine. Böyle kapalı kalsın, onlar gelirse olur. Kameraya bir bakalım. Kamerada biraz var. Kapıyı açınca onu görmüş. Tekrar kapattım. Şöyle bakalım. Daha kapının önüne herhalde hiç gelmediler. Bonnie geldi ama tam kapının önüne geldi. Şöyle bakalım nereye geldi. Of. Ben daha bu oyundan korkuyorum. ikiyi nasıl oynayacağım yani, ikiyi oynarsam herhalde. Evet, bitti. Sonunda. O zaman videonun burada sonuna gelelim. İnşallah bu sefer sesim gelmiştir. Şey, tekrar video çekmek istemiyorum. Şimdi ikinci geceye geçtik ama oynamayacağım. İsterseniz ikinci geceyi diğer videoda oynarım. İsterseniz de Five Nights at Freddy's iki oynarım. Yorumlarda fikrinizi belirtmeyi unutmayın ve beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi unutmayın. Farklı oyunlarda, farklı videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.